Şakir, evden çıkarken matematik kitabını sormuştun. İnşallah çantana koymuşsundur. Yo Canan, unuttuğuma yüzde yüz eminim. Aman ne olacak ki? Bu derste boş geçmiş olsun. İnanmıyorum sana Şakir. Bilmiyor musun matematik öğretmeni çok titiz. Şimdi kızacak sana. Kızsın Canan, bir şey olmaz. Zaten ben birazdan skuterıma binip gideceğim. Skuter mı? Ne yani? Onu okulun içine mi soktun? Oho! Sen lafını bitirene kadar bir şekerli bir sade. Hadi bana müsaade. Aa, Arif, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Şakir skuterıyla çıktı gitti. Ama şimdi öğretmen gelecek. Bu ne rahatlık ya. Annem çok kızacak. Vallahi ben de anlamadım Canan. Kahvaltıda yürek mi yediniz siz? Ay Arif ya, ne diyorsun? Sabah sabah sakatat nasıl yensin ki? Kim yapar ki böyle bir şeyi? Bu bir deyimdir Esra. Yani bu kadar cesareti nereden buluyor demek? Eyvah! Öğretmen geldi bile. Merhaba çocuklar, günaydın. Aa, yoklama yapmama gerek kalmamış. Şakir nerede? Ee, şey öğretmenim. Pardon, ne öğretmenim? Öğretmenim şey yani. Aa, çocuklar delirtmeyin beni. Ben ne öğretmeni miyim? Matematik öğretmeniyim. Ama öğretmenim konuşmanızdan hiçbir şey anlamıyorum. Ne öğretmenim ne demek? Ay Esra, o da üflemeli bir müzik aleti, bilmiyor musun? Sorumu kaynatmayın. Şakir nerede Canan? Gelmedi mi? Bugün çok önemli bir konu anlatacağım size. Hatta tekrar etsem bile bugünkü gibi anlayamazsınız. Efendim gerçekten bilmiyorum. Scooter getirmişti. Ne? Scooter mı? Ee? E'si onunla beraber çıktı gitti öğretmenim. Elimden geldiğince ben ona anlatmaya çalışırım derslerinizi. Yalnız bu hareketi pahalıya mal olacak, haberi olsun Canan. Öğretmen haklı yani, bence de. Peki çocuklar, hazırsanız kitaplarınızı açın bakalım. Üçüncü konu yirmi beşinci sayfa. Şu örtüyü de silkeleyeyim. Ondan sonra da süpürgeye geçeceğim. Aa, o gelen Şakir değil mi? Hem de scooter'la birlikte. Anne, merhaba. Şakir, senin bu saatte okulda olman gerekmiyor muydu? Ne arıyorsun buralarda? O scooter ne öyle? Nereden buldun onu? Üf anne ya, herkes aynı şeyi söyleyip duruyor. Bizim aşağıda depodaydı, hatırlamıyor musun? Herkes derken Şakir, başka kim sordu? Aman boş ver anne ya, scooter'dan da sıkıldım zaten. Ben Mirket amcanın yanına gidiyorum. Her zaman söylediğim gibi bir şekerli bir sade, hadi bana müsaade. Aa, ne oluyor bu çocuğa bugün ya? Dün de bir değişik davranmıştı. Bugün de böyle garip garip davranıyor. Ayrıca scooter'ını da burada bıraktı. Birisi alacak gidecek ayol. Şakir, Şakir bunu içeri alsana. Ay uğraşamayacağım vallahi, ne haliniz varsa görün. Üf!
Aa, telefonum çalıyor. Bu saatte kim arayabilir ki beni? Efendim merhaba. Ben Şakir'in beden eğitimi öğretmeniyim. Velisiyle mi görüşüyorum acaba? Evet evet buyurun hocam, ben annesiyim. Efendim Şakir sabahki derslerine girmemiş. Şu anda bahçede de yok. Spor salonunda da göremedim. Sınıfa çıktım, burada da yok. Yani gün içerisinde hiçbir derse katılmamış. Haberiniz olsun diye müdür beni görevlendirdi. Evet hocam anladım, teşekkür ederim, sağ olun. Kendisini gördüm zaten. Yalnız fark ettiniz mi bilmiyorum. Şakir bir iki gündür çok tuhaf davranıyor. Çok özgür, kurallara aykırı, kendi kafasına göre davranan, sürekli karşı çıkan bir karakter sergiliyor. Yani eski Şakir gitti, yerine yeni Şakir geldi diyebiliriz. Evet hocam farkındayım. Çok teşekkür ederim, sağ olun. İlgilenmeye çalışacağım. İyi günler, hoşça kalın. Ah Şakir ah, ne işler çeviriyorsun acaba? Hocam ya, bu arada Canan'ın da öğretmenim yani. Onun için bir de bana teşekkür etseydiniz. Ne yapsam acaba? Kime akıl fikir danışsam bilemedim ki. Bir dakika bir dakika. Ben en iyisi gene Mirket'e gideyim. Şakir onu çok sever. Belki onunla konuşmasını rica etsem işe yarar. Mirket, vaktin var mı? Seninle konuşacağım önemli bir konu var. Efendim Kadriye, seni dinliyorum. Şakir son bir iki gündür çok garip davranıyor. Ne yapacağımızı bilemiyoruz Mirket. Hatta sabahleyin okuldan aradılar. Düşün yani, okula scooter getirmiş ve onunla birlikte çıkmış gitmiş. Sonra ben örtü silkelerken gördüm. Bundan da sıkıldım dedi. Scooter'ı camın altına bırakıp gitti. Öğretmenleri çok şikayet ediyor biliyor musun? Hiç kurallara uymayan, hiçbir şey kafasına takmayan, özgürlüğüne düşkün bir çocuk olmuş. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum Mirket. Sen onunla bir konuşsan acaba. Belki bir çare olur. Kadriye psikolojiden anladığımı hiç zannetmiyorum. Aa, arkandaki bilgisayara bir baksana. Haberlerde neler çıkmış. Ne o? Önemli bir haber mi yoksa? Bak bak. Koskoca bir çeteyi çökertmişler. Evet sevgili izleyiciler, bir son dakika haberiyle bültenimize devam ediyoruz. Uzun süre polisler tarafından aranan merdiven altı meyve suyu üreten çete çökertildi. Polisler aileleri uyarıyor. Eğer çocuğunuzun davranışlarını normal görmüyorsanız, daha önceki günlere nazaran agresif, kurallara uymayan, değişik davranıyorsa acil bir uzmana danışmanız gerekiyor. Şimdi diğer bir haberimize geçiyoruz. İnanmıyorum Mirket, gördün mü? Aynen Şakir anlattı. Peki şimdi ne olacak? En iyisi ben sana rahatlatıcı bir panzehir meyve suyu vereyim Kadriye. Bunun yanı sıra tabii ki haberlerde duyduğun gibi bir uzmana götür. Benim vereceğim de yanında takviye olarak kullanırsın. Tamam Mirket, teşekkür ederim, sağ ol. Kolay gelsin. Aa, bu ne Canan ya? Yine iki büklüm olmuşsun, ders çalışıyorsun. Daha yeni okuldan gelmedin mi sen? Aman ne uğraşıyorsun be? Bak benim gibi kafana göre takıl, hayatını yaşa. Şakir, doktordan randevu aldım. Yarın sokağa falan çıkmak yok. Beraber gidiyoruz, tamam mı? Ne doktoru anne ya? Ben hasta falan değilim ki. Bak öksürmüyorum bile. İtiraz istemiyorum. Ayrıca Bu meyve suyunu iç bakalım. Mirket amcan sana özel gönderdi. Oo, Mirket amca gönderdiyse söz büyük yerden demektir. Hemen içiyorum. Lukur da lukur, lukur da lukur. Hmm, anne pek güzelmiş. Anne, ne oluyor böyle? Kendimde çok değişiklikler hissediyorum. Ay iyi işte, iyi iyi. Asıl istediğimiz buydu zaten. Şakir, bakayım. Aa, gözlük de pek yakışmış ha. Canan, nerede kalmıştın? Ay ben bugün matematik dersine yetişemedim değil mi? Canan ya, lütfen bana saatlerce o kaçırdığım matematik dersini anlatır mısın? Nasıl yaptım ben böyle? Nasıl skuterla kaçtım gittim? Hala anlamıyorum. Affetmiyorum kendimi. Anne, hakikaten ya, doktora gidelim. Bendeki bu değişikliklerin hepsini anlatalım. Tabii oğlum tabii, ne demek ne demek, randevu aldım zaten. Yuppi. Ayol bu sabah programlarında da şıkıdım şıkıdım oynuyorlar. Nereden buluyorsunuz sabah sabah bu enerjiyi? Hiç anlamıyorum. Zap yap zap yap. Aa, uğraşamayacağım onlarla. Kadriye, Kadriye evde misin? Görüyorum seni. Tövbe tövbe. Necati, kapıdan kovsak bacadan giriyorsun. Bacadan kovsak kapıdan giriyorsun. En nihayeti kendimi karantinaya alacağım ha. Ne istiyorsun daha erken saatte? Ayol güneş ortaya gelmedi daha. Kadriye ya, biliyor musun benim canım çok sıkıldı da Remzi evde mi? Onunla iki el oyun oynasak ne güzel olurdu ama değil mi? Saçmalama Necati. Herkes uyuyor. Sen de git evine yat uyu biraz. Hadi dolanma ortalarda. Ben uyuduktan sonra bir daha uyuyamıyorum ki. Ay böyle kafam ağrıdı vallahi ha. İçeri geliyorum. Ay ne çabuk geldi Necati öyle. Korktum vallahi ha. En iyisi git Remzi'yi mi uyandırıyorsun? Ne yapıyorsun? Beni rahat bırak. Yuppi yaşasın. Teşekkür ederim Kadriye. Acaba bu Necati'den nasıl kurtulabilirim? Annemin yanına mı dönsem? Yoksa abimin yanına mı taşınsam? Cık, olmaz ki canım. Çocukların okulu var. Katlanmaya devam edeceğim galiba. İşte Remzi'yi uyandırdım. Ee Necati uyandık. Şimdi ne yapacağız? Eğer Kadriye izin verirse oyun oynayalım. Kusura bakma Necati. Birazdan çocuklar kalkacak. İstemiyorum oyun falan. Benim içeride işlerim var. Oturun televizyon izleyin. Peki tamam Kadriye. Ayol sanki evin çocuğusun. Peki tamam peki tamam. Üf. Remzi, ben ne desem Kadriye kızıyor, farkında mısın? Boş ver Necati, Kadriye işte ya. Ona mı takılacağız şimdi? En iyisi televizyonu açıp bir şeyler izleyelim. Gel otur şuraya. Tamam Remzi. Remzi ya, seninle birlikte bir tane ev mi kiralasak? Orada rahat rahat oyun oynardık. Oha diyorum Necati. Ben bir evi zor geçindiriyorum. İkinci evi nasıl geçindireceğim? Doğru söylüyorsun Remzi. Hayaller ve hayatlar. E ne seyredeceğiz peki şimdi? Dur bakalım televizyonda neler varmış.
Evet sevgili izleyiciler, modanın kalbinin attığı bu programda yine birbirinden güzel kıyafetlerle, birbirinden güzel aksesuarlarla sizlerleyiz. Efendim dış ses duyamıyorum, ne diyorsun? Kulağıma söyle. Fısır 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 fısır. Deme, inanmıyorum. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. İşte geldim. Gözlüğümü unutmuşum. Aa, gözlüksüz çıkılır mı hiç? Bu gözlüğü ta Paris'ten, Şanzelize Caddesi'nin üzerindeki hani o bir tane meşhur dükkan var ya, oradan almıştım. Hem de on yüz bin milyon baloncuğa. Siz de mi istiyorsunuz? Bir gün belki sizin de olur. Ne dersiniz? Remzi, gördün mü? Ne kadar güzel bir gözlük öyle. Siz de istiyor musunuz dedi. Evet evet, ben de istiyorum. Nerede satılıyor acaba? Duydun mu? İşittin mi? Necati oğlum, buralarda satılmıyormuş, duymadın mı? Şimdi oruçlu oruçlu ta Paris'e mi gideceğiz? Hem zaten kısıtlamalar başladı biliyorsun. Evden dışarı çıkmamız yasak. Hay Allah Remzi ya. Ben çok beğendim ama. Hemen istiyorum. Vallahi bak gerçekten. Aa, bu cebimdeki ne böyle bana batıp duruyor? Dün akşamdan gofret mi unuttun cebinde Necati? Yok Remzi, bir tane gofret vardı. Onu da Uyuz Tanju'ya vermiştim. Bakayım bu neymiş acaba? Aa, geçen gün Mirket'in laboratuvarına uğramıştım. Saçlarım bozulmuştu. Onu tarayayım derken cebimde unutmuşum. Necati, senin saçın yok ki. Pardon, o zaman bıyıklarımı taramak için almışım. Ama Remzi ya, o gözlük çok güzel. Ben onu istiyorum. Sen hala orada mısın Necati? Necati, televizyonun içinden doğru bu uçan ışıklar ne böyle? Ne oluyor Necati? Remzi, ne oldu bana böyle? Her yerimde bir ağırlık var sanki. Necati, istediğin gözlük geldi. Al güle güle kullan. Ne? Gerçekten mi? Benim gözümde mi şimdi? Yuppi, yaşasın. Nasıl oldu acaba bu şimdi ya? Ay, biraz daha televizyon izleyelim Remzi. Bakalım daha neler olacak. Hep bir macera, hep bir atrasyon. Hiç dinlenme yok mu bize yahu? Dur dur, yeni bir program daha başlıyor. Hadi evladım, in aşağı artık, gitmemiz gerekiyor. Sen git, ben gelmeyeceğim. Bu yasa çok güzel. Evladım anlıyorum, güzel tamam da işim gücüm var benim. Aa, yemek falan yapacağım. Zaten karnın da acıkmıştır senin. Hadi in aşağı. Aa bak, burada dondurma arabası var. Sana bir tane alayım mı, ne dersin? Hayır, ben dondurma istemiyorum. Ama evladım bak, çok güzel değil mi? Şemsiyesi bile var. Gel gel, bakalım ne renk dondurmalar var. Remzi, dondurma diyor, duydun mu? Dondurma aracı diyor. Ay ne kadar güzel. O da burada olsa, hem de iftarda. Süper olmaz mıydı? Necati, gene mi bir şey istedin sen? Ay gene ışıklar üstüme üstüme geliyor.
Oo bak, dondurmacı arabası buraya da geldi. Ne oluyor ayol? Ne bağırışıp duruyor? Remzi, Necati, neler oluyor burada böyle? Ha Necati, geldin mi şimdi zurnanın zırtladığı yere? Remzi, ben size oyun oynamayacaksınız demedim mi? Aa, katlanamayacağım artık. Hadi çıkın gidin. İkiniz de gidin. İkinizi de istemiyorum. Bak hala duruyorlar ya. Hadi Necati yürü yürü. Gidelim de bir Mirket'e danışalım, neler oluyor acaba? Ay Remzi, acaba bir program daha mı izlesek? Necati, Kadriye bir daha bizi kovmadan hadi gidelim. Ay dondurma aracım burada kaldı. Canım benim, akşama görüşürüz. Bu moleküler bileşenlerdeki aksilikler ne bir türlü anlayamadım. Niye rast gitmiyor? Acaba ben mi beceremiyorum? Profesörü mü çağırsam ne yapsam? O ne ya öyle? Ne geliyor böyle üstüme üstüme? Mirket yetiş yetiş. Necati senin laboratuvarından bir tane tarak bulmuş. Ee, ne var bunda Remzi? Ne olduğunu şimdi görürsün Mirket. Mirket, senin bu tarak benim çok işime yaradı. Ne yani? O tarak sende mi kalmış? Ben onu Feride için icat etmiştim. Bütün gün saçlarını fönleyip duruyor. Tüm saç aletlerini aldırttırdı bana. Bu tarağı icat ettim ki o vaktinden ben de paramdan tasarruf edeyim. Yani tüm saç şekillerini bir tarakta topladım. Necati sen niye bu haldesin peki? Mirket, biliyor musun? Televizyonda ne görsem istediğim yanıma geldi. Hem de senin bu taraktan ışıklar saçarak. Ne? Halbuki ben bu icadı becerdim zannediyordum. Mirket, bu tarak benim olabilir mi? Lütfen. Ay, bu laboratuvar da pek güzelmiş. Acaba benim evde de mi bir tane olsa? Laboratuvarım, laboratuvarım nereye gitti? Necati, seni var ya çok fena yapacağım ha. Laboratuvar benim eve doğru hareket etti herhalde. Gideyim de yalnız kalmasın. Necati! Ne tarakmış arkadaş ya.